Merhaba, ben uzman psikolog Bige Rüya Yıldız.
Merhabalar, ben de çocuk ve ergen psikoloğu Aysun Erol.
Bugün sizinle aldatma hakkında konuşacağız. Bu konuyla ilgili çok sık sorular geliyor. Aysun, sorularda sen de.
Evet, ben de şu an.
Bugün biraz aldatma üzerinden konuşacağız. Sen sorulara başlamadan önce ben biraz aldatmadan başlayayım. Sen sonra...
Tamam, ben de soruları toparlıyorum.
Tamam, süper. Şimdi aldatma denildiğinde evet, hani çok travmatik olarak bakılabiliyor. İnsanlara çok acı veren bir durum aynı zamanda. Çünkü çok güvendiğin biriyle seni kandırdığına, aldattığına dair bir durumla karşılaşıyorsun. Ve gerçekten kişi, yani aldatılan kişi özellikle çok kötü hissediyor. Tabii ki aldatan kişi de çok kötü hissediyor.
Ya orada böleceğim seni. Aldatan kişi de üzülüyor. Yani kesin mi bu? Çünkü ben her aldatan kişinin üzüldüğünü düşünmüyorum.
<laughs>
Hani birçok kişi gibi. <laughs>
Şöyle söyleyeyim o zaman, terapiye gelen, ilişkiyi devam ettirmek isteyen bir çift olarak bakarsan hem aldatan kişi hem aldatılan kişi aslında iki tarafta travmatize olur. Çünkü aldatan kişi de genelde karşı tarafı bu kadar hırpaladığının, bu kadar üzeceğinin farkında değildir genelde.
Hmm.
Yani o süreç içerisinde ilişkinin yarattığı problemlerle birlikte bir çıkış kapısı olarak görür genelde.
Hmm.
O yüzden aslında iki taraf da çok etkilenir. Bir taraf çok güvendiği kişiyi onu aldattığı için, artık hani güvenle ilgili bir sıkıntı yaşadığı için çok üzülürken, diğer tarafsa çok sevdiği kişiyi bu kadar üzmüş olduğunu görmek, güvenin sarsıldığını bilmek, bir yandan ilişkinin geldiği pozisyonu gördüğünden dolayı o da çok üzülür. Yani benim çiftlerde genelde de aslında çiftler bana geldiğinde hani şimdi ister istemez bu aldatma söz konusu olduğunda bir taraf daha haklı, diğer taraf daha böyle çekingen pozisyonda kalıyor.
Hmm.
Hani hatalı benim gibi.
Suçlu benim.
Evet, suçlu benim çünkü gibi. Ve ister istemez hani onun da yaşadığı yoğun bir duygu oluyor. Ve hani biz genelde kim haklı, kim haksız, o aldatmış, o aldatılmış gibi bakmadığımız için sonuçta ortada bir ilişki var. Ve ilişkiye iki tarafta bu ilişki başladığı andan itibaren bir takım bu ilişki içerisinde bir şeyler yapıyorlar gibi düşün. Hani evet, yani şöyle söyleyeyim, biz genelde ilişkiyi çiftin dışında bir şey gibi düşünürüz.
Belli dinamikleri var yani.
Canlı bir şey gibi. Onun da böyle bir bebeklik dönemi var. Sen çocuklardan <laughs> bilirsin.
Hmm, evet.
Hani böyle ilk dönem böyle her şeyi birbiriniz için yaptığınız, aslında ödülün de çok fazla olduğu dönem. İşte sürprizler yapılır, hediyeler alınır, saatlerce telefonlarda konuşulur vesaire.
Romantik balayları. Yoğun temas.
Ve yavaş yavaş ama ilişki büyümeye başlar. Ve ilişki büyüdükçe hani aynı çocuklarımızda olduğu gibi böyle 2 yaş dönemi var ya, bir güç savaşı da başlar ilişkide. Ve o dönem çok çekişmeli geçer.
Hmm.
Şimdi ve iki taraf da bu ilişkide bir katkıda bulunur. İşte olumlu ya da olumsuz. Biraz da kendi ailemizden gördüğümüz bir takım şeyleri de ilişkinin içerisine dahil ederler. Ve ilişki bir şekillenmeye başlar. Aynı çocuğun kişilik özelliklerinin şekillenmesi gibi. Ve bu süreçte nasıl davrandılarsa ilişkiye, ilişkide bir takım sıkıntılar da çıkabiliyor.
Aldatma bunlardan biri sadece.
Hı. Anladım. Bir tür baş etme yöntemi gibi anlatıyorsun.
Ama evet, bir çıkış kapısı ama bunu şunun için söylemiyorum. Yani aldattı çünkü şu da oluyor. Mesela çiftlerden kendilerini çok suçlamayı da görüyorum. Ben onunla ilgilenmedim diye mi beni aldattı?
Hı.
İşte ne bileyim,
Yeteri kadar bakımlı değil miyim?
evet ben güzel mi değilim? Diğer kadın daha mı güzel?
Hı.
Ya da fark etmez diğer erkekten ne buldu?
O zaman iki taraflı suçluluk.
Evet, zaten şöyle bir kısım var. Mesela aldatmada hani %51'e 49 gibi bir oran var yapılan araştırmalarda gördüğümüz. Hani erkekler aldatıyor da kadınlar aldatmıyor gibi bir durum yok. Böylece şeyi de biraz ortadan kaldırıyoruz. Hani erkekler çok eşlidir gibi bazı şeyler dönüyor.
Evet.
Erkekler aldatır. Değil, kadınlar da aldatıyor. Aslında iki taraf da aldatabiliyor. O yüzden biz kimin aldattığından ziyade ilişkide ne olduğuna bakıyoruz. Ha, tabii ki de şunu da söyleyeyim. Sonuçta aldatılan kişi bir güven kaybı yaşıyor ve çok hassas bir durumda olabiliyor. Önce bu ilişkideki durumu bir sakinleştirmek. Aynı hani çocuğun o kriz halini durdurmak gibi düşün. Önce bir ilişkideki o durumu Aynen.
Regüle ediyorsun yani.
Önce bir orayı sakinleştirmemiz gerekiyor. Bazı ihtiyaçlar üzerinden de gidebiliyoruz. Çünkü hani çok travmatize olmuş olabiliyor kişi. Aslında bu travmatize olmayı da şuna bağlayabiliriz. Yani verdikleri anlama göre de değişiyor. Mesela işte diyorsa ki ya zaten her erkek aldatır ya da işte ne bileyim çapkınlık yaptı hadi affettim diye geçirebiliyor kişi bunu.
Çapkınlık yani.
Ya da işte çocuk dönemindeydi herhalde yalnız bıraktım diyebiliyor. Ya da işte çok büyük bir şey gibi algılayıp bana bunu nasıl yapar ben yetersizim.
Daha özgüvensel bir alana kayıyor.
Evet, bana bunu nasıl yapar deyip karşı tarafı tamamen suçlamaya dönebilir ya da benim yetersizliğim deyip depresyona da girebiliyor kişi. O yüzden hani biz o sebeplere ilişkide bakıyoruz. Çünkü şey gibi düşün, şimdi evlilik dediğimiz zaman hayatımızda en uzun geçirdiğimiz, birlikte geçirdiğimiz insandan bahsediyoruz. Yani çocuklukta zorundayız. Annemiz, babamız, ihtiyacımız var vesaire.
Ailemiz var.
Ama yetişkinlikte hayatımız boyunca yaşayacağımız kişiyi biz kendimiz seçiyoruz.
Tercih ediyoruz yani. Evet.
Evet ve bu tercih sırasında da doğal olarak hani bir takım krizler oluyor. İki farklı kişiden bahsediyoruz. Tercih ettiğimiz kişiyle birlikte zaman geçirirken doğal olarak kendi ailemizden getirdiğimiz şeyleri de devreye sokmak istiyoruz.
Hmm.
Yani bir koca böyle davranır, bir kadın böyle davranır, işte bir anne şöyle, bir baba böyle davranır gibi.
Hmm. Şey gibi hani ailesinde de işte ne bileyim babası aldatan kişiler işte kendi eşlerinde de aldatma sorununu sıkça yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani hem araştırmaların bize söylediği hem kulağımıza çalınanlar öyle. Bunun gibi bir şeyden bahsediyorsun.
Aslında daha çok şundan, bu söylediğin çok doğru bu arada. Bununla da çok karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü
Hani erkek dediğin aldatır gibi bir şeye mi gidiyor?
daha çok aslında şunu kastetmeye çalıştım. Şimdi ilişkide benim gibi olmayan biri var. Benim aile sistemime uyan özellikleri var, beni çok yoran, uymayan özellikleri var ve birçok problemi çözemiyoruz. Her ilişkide biz söyleriz yani problemlerin birçoğu çözülmez çift ilişkisinde.
Hı hı.
Ama çiftler bunun bir yöntemini bulur kendi hayatlarında götürebilmek için.
Hı.
Bazen bu yöntemi bulmuyorlar.
Ve çıkış kapıları oluşturuyorlar. İşte bu çıkış kapısı dediğim gibi madde kullanımı olabilir.
Hı.
İşte işkoliklik olabilir. İşte ne bileyim sürekli arkadaşlarla bir arada olup beraber zaman geçirmeyi azaltmak olabilir. Cinselliğin azalması olabilir. Bazen de aldatma olur. Yani aslında bu sebeplerden biridir. Her biri ayrı sıkıntı yaratır bu arada. Her çıkış kapısı. Çünkü kişi kendini yalnız hisseder, işte ne bileyim mutsuz hissetmeye başlayabilir. Ama genelde aldatma dediğimizde büyük bir güven kaybı olduğu için en çok çiftlerde bu sorun gündeme geliyor. Yani terapiye başvurma sebepleri daha çok bu konuda oluyor.
Evet, hep aldatma üzerinden. Peki aslında soracağım sorunun da birçok noktasını cevaplamış oldun. Çünkü ben birazdan işte neden aldatırızı soracaktım.
Hı hı.
Zaten bunlara dair çok ciddi notlar düştün bize ama hani vardır ya, bir de şunu da eklemek isterim. Şu yüzden de aldatırız. Mesela şunu çok duyuyorum. Hani adam çapkın.
Hı hı.
Çapkın yani. Bir sebebe ihtiyacı yok. Yani o zaten kadınlardan hoşlanıyor. Hani böyle bir gerekçe terapide var mı? Hani vardır ya böyle çok eski öğrenmesi. Çünkü çapkın birisi zaten ergenlikten itibaren çapkındır. Hani onu ben mi değiştireceğim? Ben çapkınlığına okeyim diyen çiftler de olabiliyor.
Şimdi
Ya da okey olduğunu düşünüp sonra bununla okeyleşemeyip terapiye başlanılıyor. Bu çapkınlıkla ilgili ne düşünüyorsun?
hı hı. Şimdi şöyle bir kısım var. Evet, gerçekten çapkın dedikleri bir kesim var. Nedir bu? Çocukluğundan beri bunu görmüş, ailede de bu var.
Hı hı.
Çapkınlık süper bir şey, iyi bir şey gibi algıladıkları bazı durumlar oluyor.
Hani erkeklik maskülen güç gibi bir şey.
Evet, yani çapkın erkeğim ve hani güçlüyüm.
Hı.
İşte bak kadınlar bana bakıyorlar, beni beğeniyorlar diyen bir kesim var. Bir kesim eşiyle yaşayamadığı şeyleri dışarıda yaşaması gerektiğini düşünüyor.
Hı.
Bir kesim her erkeğin zaten aldatması gerektiğini düşünüyor.
Hı.
Ama bunlar çok sınırlı.
Öğreti gibi yani.
Evet, ama bunlar genelde sınırlı sayıda.
Hı, anladım.
Benim daha çok çalıştığım ve gördüğüm bu ilişki probleminden kaynaklanan.
O zaman onu konuşalım. Çünkü zor bir konu. Yani düşünüyorum, hani empati kurmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Aldatılmışsınız, terapiye gidiyorsunuz. Hani beklentim ne olurdu? Yani terapist bana ne vaat edecek? Hani ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü adam aldatmış. Hani bu onarılabilir bir şey mi?
Hı hı.
Orada ne olacak? Çok merak ettiğim bir konu. O yüzden hani senden dinlemek isterim.
Şimdi genelde bunu çiftler de soruyor. Şimdi terapiye geldik ama yani ne yapacağız yani?
Ne yapacağız?
Bu adam beni aldattı ya da bu kadın beni aldattı, olan oldu.
<laughs> Olan oldu. Yani.
Biz ne yapacağız?
Aynen.
Şimdi öncelikle bir süreci anlıyoruz diyorum ya, önce bir sakinleştirmemiz gerekiyor. Tabii ki bir anda hadi bakalım şu sebepten bu sebepten değil. Önce bir olay ne, ne oldu onu konuşuyoruz. Daha sonrasında aldatmaya iten sebeplere bakıyoruz. Bu arada tekrar ediyorum, hani aldatmak, herkes aldatır mı? Hayır, farklı farklı yöntemler kullanabiliyoruz biz problemleri çözmek için. Kimi ayrılıyor, kimi işte dediğim gibi başka işine veriyor.
Kendini işine veriyor. Seyahatler bitmiyor.
<laughs> Kesinlikle. Yani herkes aldatacak diye bir şey yok. Fakat ben şunu çok görüyorum. Mesela hatta şunu bile duydum bir çiftimden, hatta birkaç çiftimden. İyi ki aldatmış dediğini bile duydum. Çünkü gerçekten ilişki dinamikleri inanılmaz değişiyor.
Ay çok ilginç. Bir dakika, böyle mi söyledi?
Evet.
Çok iddialı.
Bunu sadece bir çiftim değil, birçok çiftim söyledi. Çünkü aslında ben hep şey diye düşünüyorum. Şimdi ilişkide bir kriz var. Bir şey yolunda gitmiyordur. Yani belli dönemlerde bu, evet, yani şey gibi düşün.
Bir tıkanıklık var yani orada.
Şimdi zaten evlilik dediğimiz şey birlikte gelişip değişip büyüme süreci gibi düşün. Şimdi bazen çiftlerden biri çok memnun ortamında. Fakat bir taraf değişiyor ve bir değişim istiyor. Ya da olan değişimden memnun değil. İşte çocuk durumunda annenin tamamen çocukla ilgilenmesi, örnek aklıma geldiği için, yani illa bunda aldatılacak anlamında söylemiyorum.
Tabii birçok sebebi var çünkü.
Ve bu değişimle birlikte ne yapacağını şaşırıp farklı yöntemler deneyebiliyor. Bunlardan bir tanesini aldatma olarak örnek verelim. Ve çift şunu yapmaya başlıyor, birbirlerine dönmeye başlıyorlar. Yani önceden keyifli zaman geçirirken, beraber bir şeyler yaparken onu durduruyorlar belli bir süre. Çeşitli sebeplerden. İş yoğunluğu olabilir, işte ailevi kök aile problemleri olabilir. Bir şekilde uzaklaşıyorlar birbirlerinden ama aldatmayla birlikte tekrar birbirlerine dönmeye başlıyorlar.
Wow.
Çünkü <laughs>
Hiç o açıdan düşünmemiştim.
zaten şu var. Mesela kime sorarsan sor genelde işte bir aldatma durumu olursa ne yaparsın? Ayrılırım. Çok net duyduğumuz bir şey.
Evet, bu fikstir. Hani hangi arkadaşıma sorsan ki bu çok dönen bir muhabbettir bilirsin.
Ama evet, ama aldatmaların %75'i boşanmayla sonuçlanmıyor.
Kesin boşanırım.
Bu arada evet, hani boşanma oranında aldatma yüksek bir oran ama %75'i de boşanmıyor.
%75. Aldatıldığı zaman boşanmıyor. Çok ciddi bir rakam.
Çünkü merak ediyorlar. Yani ne oldu da bu adam beni aldattı ya da ne oldu da bu kadın beni aldattı.
Tabii o da ilginç bir dinamik çünkü. Mesela adam yıllarca karısına sadık, sonra birdenbire bir kadın çıkıveriyor.
Hı hı.
Hani bakıyorsunuz kadın da anlam veremiyor. Merak uyandıran bir şey bu. Hani aa demek beni aldattın, boşanıyorum.
Hı hı.
Hani bu çok olacak iş değil gibi aslında böyle söylediğin zaman.
Kadın ya da erkek fark etmiyor. Çoğunlukla boşanmıyorlar.
Anlamaya çalışıyorlar yani.
Çünkü önce bir anlamak istiyor ve gerçekten anladığınızda da ilişkiyi çok sonlandırmayı tercih etmiyorsunuz.
Aa, anladım.
Ama şunu da söyleyeyim. Mesela bazı aldatma durumları var. Mesela çeşitli sebeplerle işte ilk evlendiği zaman diyelim ki aldatıyor.
Hmm.
Sonra işte çocukta bir daha aldatıyor. <laughs> Sonra işte bir şeyde bir daha aldatıyor falan. Şimdi orada bir durup bakmak lazım.
Pek ümit vaat etmiyor evet durum.
Yani bu yaşanan sıkıntıdan bir şey öğrenilmemiş olarak algılıyorum. Ama genelde karşı tarafın tutumu toparlamaya yönelik ise hani
Gerçekten affetme de sanırım burada devreye giriyor.
evet. Ve gerçekten sanıldığından daha hızlı bir şekilde atlatılabiliyor bu konu. Çünkü çift kaybettiği o birbirine dönme, birbiriyle teması tekrardan kazanıyor. O yüzden hani özellikle terapi aldatma durumlarında eğer iki taraf da ilişkide kalmak istiyorsa çok işe yarıyor.
Çok güzel. Zaten %75'i aldatıldığında boşanmıyorsa bence terapiye gelmeli yani.
<laughs>
Çünkü Merak edip araştırıp kendi bildiğimizce olayı yorumlayarak devam etmek de evlilik için hani kör topal ilerlemek demek.
Şöyle bir şey olabiliyor bazen Aysun. Mesela evet gelmeyebiliyorlar. İşte bir taraf aldatılmış, sürekli diğer tarafa hani bunu hatırlatarak devam ediyor. İşte diğer taraf da bunun üzüntüsüyle devam ediyor.
Evet, o da çok büyük yani.
Bu tarz durumlarda iki taraf da mutlu olamıyor. Ama bir şekilde evliliği götürüyorlar ama duygusal anlamda
Evet. Ben ondan bahsetmiyorum ama hani duygusal olarak rahat olmak söz konusu olamıyor.
olamıyor.
Anladım.
Olamıyor. Yani iki tarafın da bunu netleştirmesi lazım.
Sindirmesi lazım ve içselleştirmesi lazım.
Hı hı. Bir de bazen şu da oluyor. Tamam aldattın. Hani okey. Bir daha olmayacak. Anlaşıyorlar. Ben bu konuda bazen işe yarıyor ama çoğunlukla işe yaramıyor. Çünkü nedir aldatmaya götüren sebep? Yani o kısım bizim için önemli.
Hmm. Anladım.
İlişkide bir alan var ve sizi aldatmaya ya da aldatılmaya neyse ilişkide bir problem var. Sizi oraya doğru götürüyor. O yüzden oranın çalışılması gerekiyor. Ama çalışıldıktan sonra dediğim gibi benim duyduğum bir şey yani. İlişkimiz inanılmaz oldu. Yani o takılı kalan şey neyse, oradaki sıkıntı neyse.
Çözüyorsun.
Evet ve şeyi de kesinlikle çiftlerin özellikle bilmesi gerekiyor.
Ya
İlişki iki kişilik bir şey. İkiniz de bu ilişkide bir katkıda bulunuyorsunuz. O yüzden hani herhangi bir durumda ben ikinizin de bundan mesul olduğunu düşünürüm. Yani her ne oluyorsa.
sorumluluk iki taraf.
Evet.
Evet, zaten biz psikologlar da çok sık söylüyoruz. Hani asla tek taraflı bir olay yoktur.
Hı hı.
Mutlaka iki taraflı ilintili bir şeyler, bir dinamik vardır.
Hı hı.
Hani bunu suçlamak anlamında değil, yani genel olarak bakmak ve dinamikler anlamında dengede gidiyor zaten. Çok enteresan bir bakış açısı. Mesela ben aldatma ile ilgili terapi deyince hani aklıma gelen şey, çünkü ben bir çift terapisti değilim ve uzmanlığım bunun üzerine değil.
<chuckles>
Hani ben daha çok o aldatma olayı, aldatma durumu konuşulur hani diye düşünüp hani çok tıkanık gelmişti bana öyle düşündüğüm zaman, ama şimdi senin söyleminle aslında konuşulan şey aldatma durumunun dışındaki bir sürü şey.
Hı hı.
Yani bütün dinamikler, evliliğin kendisi resmen o atıyorum 30 yıllık evlilikse o 30 yıl masaya yatırılıyor.
Evet. Evet, kriz durumunu atlattıktan sonra yalnız.
Tabii tahmin ediyorum hani uzun soluklu bir şey muhtemelen.
Çünkü mesela özellikle aldatılan kişi bütün detayları bilmek istiyor, ne olduğunu bilmek istiyor.
Elbette.
Şimdi bazı şeyleri bilmesini biz durduruyoruz. Çünkü hani işimize yaramayacak ve ilişkiyi daha kötüye götürecek durumlar var.
İşinize yaramayacak.
Fakat iki taraf da istiyorsa aldatılan kişinin yarası da biraz sarıldıktan sonra gerçekten çok iyi ilerliyorlar ve konu hani şey çok geliyor çünkü soru olarak bana. Peki ben bunu nasıl unutacağım?
Hmm.
Yani unutmuyoruz zaten. Ama onun yerine yeni bir şey inşa ettiğiniz için artık yani
Ders almış, ders çıkarmış, bir şeyler öğrenmiş, doğru mu?
zaten ilişki değişiyor. Yani ilişkide bir şey yolunda gitmiyordu ve ilişki değişiyor. Ve iki taraf da bundan genelde mutlu olarak zaten çift terapisine de geldikleri için mutlu oldukları bir noktadan devam ediyor. Mutlu olduğunuz yeri terk etmek istemezsiniz.
O yüzden de hani ilişkileri çok daha iyi bir şekilde devam edebiliyor.
Çok işleyen bir şey yani.
Bir de ben bunu biraz şey gibi düşünüyorum. Gerçekten acı verici bir şey biliyorum ama hani vücudumuz bazen bir sinyal verir ya. Daha önceki videolarda da söyledim. Ben fiziksel süreçle ruhsal süreci çok birlikte düşünüyorum. Yani nasıl ki bir şey olduğunda vücudumuz bir tepki veriyor. Ne bileyim, midenize bir şey olduğunda ağrı yapıyor işte ya da alerji olduğunuzda bir döküntü geliyor ve buna bir önlem alıyorsunuz. Aldatmayı da ben çok benzer düşünüyorum. Yani vücudun bir tepki vermesi gibi. Bir şey yolunda gitmiyor.
Organizma yolunda gitmiyor.
Evet. Ve ilişki bir tepki veriyor.
Hı.
Hani ilişki, bu tepki, bunda aldatma olur, başka bir şey olur yani.
Nedir? Anlayalım.
Bu şekilde baktığımızda da gerçekten toparlanamayan bir ilişki ben şimdiye kadar <laughs> rastlamadım.
Evet, zaten sorularda en çok bunlar üstüneydi. Teşekkürler, ağzına sağlık. Yani ben de çok aydınlandım bu arada. İzleyicilerimiz de tahmin ediyorum çok aydınlanmışlardır. O zaman burada bırakalım.
Tamam.
İlginiz için çok teşekkür ederiz.
Şeyi ekleyeyim sadece, herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazarsanız mutlaka cevaplarız.
Ha evet. Yorumlar kısmı. Aynen. Tamamdır.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.